Şimdi paramın gelecekteki değeriyle ilgili ufak bir örnek. Mesela ben diyorum ki birisine veya bir bankaya, sen bana şimdi bin T L ver diyorum. Şu anda ihtiyacım olduğu için ben üç ay sonra bunu sana geri ödeyeyim diyorum. Tabii üç ay sonra banka benden tekrar bin lira ödememi istemiyor. Bu bin T L'nin üç ay sonraki değeri neyse onu benden istiyor. Çünkü bana diyor ki bu bin T L şu anda bende kalsaydı ben bunu üç ay arka arkaya işte bununla yatırım yapacaktım. Her ay yüzde i bunun üzerinden kazanç sağlayacaktım. Ondan sonra üç ay sonra şu kadar param olacaktı. Sana verdiğim için buradan zarar ediyorum. Dolayısıyla bana üç ay sonra bu farkı senden çıkartacağım. Bana paramın üç ay sonraki değeri neyse onu geri ödemeni istiyorum diyecek. Dolayısıyla orada o hesabı yapacak yani. bin T L'nin şu andaki bin T L'nin üç ay sonraki değerini hesaplamak için bir artı i üzeri üç ile bunu çarpacak. Bu paranın gelecekteki değeri olacak. Mesela i eşittir sıfır nokta bir olsun. Yani yüzde on. Ben bu bin T L'nin üzerinden her an, her ay yüzde on kar edecek olsaydım üç ay sonra toplam bin çarpı bir nokta bir, bir artı sıfır nokta bir yaptım orada, bir nokta bir üzeri üç olmuş oldu. Bu da eşittir. Şuradan hesap makinesinden hemen bir nokta bir üzeri üç, bir nokta üç yüz otuz bir. Dolayısıyla bin üç yüz otuz bir lira yapıyor. Dolayısıyla bana buradan diyecek ki bin üç yüz otuz bir T L geri öde. Yani paranın gelecekteki değerinin anlamı bu. Şu andaki bin T L üç ay sonra bin üç yüz otuz bir T L değerinde. Mesela bir ürünü satın alırken de bu benzer bir durum söz konusu oluyor. Ben bir ürünü alırken şu anda parasını şu anda ödesem bin T L değerindeki bir ürünün bin T L ödüyorum, ürünü alıyorum. Ama ürünü şimdi alıp ben bunun parasını üç ay sonra ödeyeyim dediğim zaman Karşıdaki, karşıdaki kişi de, ürünü bize satan taraf da yine benzer bir şey söyleyebilir. Yani parayı şimdi vermen ile ileride vermen arasında bir fark var. Ben şimdi alsaydım senden parayı bunu işletecektim vesaire. Onun için gelecekte ödeyeceksen bu kadar alırım. Şu anda ödeyeceksen bu kadar alırım. Bunun tam tersi bir durum da söz konusu olabilir. Ben üç ay sonra alacağım bir ürünün parasını şimdiden ödüyor olabilirim mesela. O zaman da daha az öderim bu senaryoya göre. Yani diyelim ki ben bir ürün alacağım. Bu ürünü üç ay sonra alacağım. üç ay sonra teslim alacağım. Parasını şimdiden ödüyorum. O zaman da gelecekteki bin üç yüz otuz bir T L'nin değeri şu anda bin T L. Yani aslında bin üç yüz T L, bin üç yüz otuz bir T L olan bir ürün var diyelim ki. üç ay sonraki değeri bu olacak. Ben parasını şimdiden ödeyeceksem eğer o zaman bin T L ödemem yeterli. üç ay önceden fiyatını ödüyorsam ben bunun yine bu fiyatı ödememeliyim. Bu senaryoya göre yani eğer bu tarafa doğru para değer kaybediyorsa o zaman bu tarafa doğru da değer kazanıyor olmalı. Bana bin üç yüz otuz bir T L'lik bir ürünü veren kimse artık onun, ona ben üç ay öncesinden ödüyorsam bin T L'yi kabul ediyor olmalı. Eğer ben üç ay sonra ödediğim zaman benden bu parayı istiyorsa üç ay öncesinde ödediğim zaman da bu parayı kabul etmeli. Yani bu da aslında gelecekteki paranın şimdiki değeri olmuş oluyor. üç ay sonraki bin üç yüz otuz bir T L'nin şu andaki değeri aslında bin T L. Eğer parayı işlettiğim zaman her ay yüzde on kar elde etmeyi öngörüyorsam.